Merhaba, Bircan Sümer, Tekno Yapı Kimyasalları firmasında çalışıyorum. Satış yöneticisiyim. Ulaştırma Bakanlığı projelerine hizmet veriyorum. Daha çok işim pist ve apronlar noktasında derz dolgu malzemeleri, hızlı priz alan mortarlar ve onun dışında terminal ya da hangar binalarına verilen izolasyon kalemleri ya da yapı işlerinde kullanılan diğer ürünler. Derz dolgu malzemesi havalimanları projelerinde ya da beton sahaların olduğu her yerde kullanılır. Çift komponentli poliüretan esaslı bir izolasyon malzemesidir. Hiç bilmeyen birisini anlattığımızı varsayarsak anolar arasında bir uçaktan indiğinizi varsayıyoruz. Uçaktan indiğinizde zemine baktığınızda anolar vardır yerde, kare kare beton parçaları. İki beton arasında siyah elastik bir görüntü görürsünüz. İşte o malzeme bitmiş haliyle siz görüyorsunuz ama onun biz kimyasal malzemesini üretiyoruz. O ürün çift komponentli üründür. A ve B komponent homojen hale gelir, uygulamaya geçer ve hava sıcaklıklarıyla orantılı kuruma süresi gerçekleşir. Sonrasında da e, servise hazır hale gelir.